Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu ne için sabrediyoruz? Arkadaşlar geldik belki de hepimizin en büyük sorunsallarından birine. Şu an mesela ders çalışanlar var, işe gidenler var veya birini bulmaya çalışanlar var. İnsan hayatında biri olsun sürekli istiyor ya, bu hepimiz için geçerli tabii. Hep bir şeyler için sabrediyoruz. Belki sonu belli olmayan bir yol gibi geliyor olabilir birçok insan için. Ya sabrediyoruz ediyoruz da belki hiç iyi biriyle tanışmayacaksın veya o kadar ders çalışıyorsun. Sabrın sonu selamet mi mantığıyla işliyor birçok şey, değil mi? Bir iş arıyorsun, adam K P S S'ye giriyor mesela, ona benzer bir sürü sınavlara giriyor, bir atama bekliyor, olmuyor. Hani buna benzer bir sürü sebebi ard arda sayabilirsiniz. Ulan hep sabrediyoruz. Yıllardır, dört yıldır, beş yıldır bir odanın içindeyim. Bir türlü iyi şeyler olmuyor. Şu mantık hatasını büyük çoğunluğumuz yapıyoruz arkadaşlar. Bakın, anne babada mesela iş yok. Etrafındaki kimsenin sana yardım ettiği yok. Sen de hiçbir şey yapmadan yerinde durduğunda birçok noktada yapacak bir şey yok. Onun farkındayım. Hani illaki o yolu buluyorsun. Ama hiçbir şeyin değişmeyeceğini bildiğin halde herhangi bir şey için sabretmenin de mantığı yok. Onu ben uzun zaman önce düşündüğüm zaman ya dedim Orhan hani sabret sabret diyorsun da etrafındaki insanlar da gaza getiriyor. Sabret, iyi bir şeyler olur. Ama bir şeylerin olması için, sabretmem için bir şey yapıyor olmam lazım. Hayatında birini mi istiyorsun? Ne bileyim, onun için bir şeyler yapacaksın. Ya dışarıda zaman geçireceksin. Ya sosyal medya çok uygun olmasa da ya da orada böyle bazı insanları bir şekilde tespit edersin, konuşursun. Ciddi arkadaşlığın olabilir. Veya bir okula mı gideceksin? yedi yirmi dört insanlar niye ders çalışıyor bir yıl boyunca? Bu sebepten dolayı. Sabrın sonu selamet olacaksa iş yine dönüp dolaşıp çabaya denk geliyor. Türkiye'de gerçi sen ne kadar çabalarsan çabala, senin önüne geçen tonlarca insan var değil mi? İstediğin kadar iyi puan yap. Bazı insanların ya iki tane üç tane memurun dudağının ucundan ağzından çıkacak kelimelerle senin hayatın belirleniyor. O beni çok gıcık ediyor çoğu noktada aslında. Sen bir şey için sabrediyorsun da senin sabrının selametle sonuçlanması için zeka seviyesi düşük iki tane üç tane insanın bazı şeyler yapması gerekiyor. Sen onu bekliyorsun sadece. Ben diyorum ki arkadaş, her insan sabretmeyi öğrenmeli. Son zamanlarda kendime en çok bunu söylüyorum zaten. Orhan, senin hayatının belki de en anlamlı noktası şu zaman. otuz bir yaşına geldin. Şunu net bir şekilde yaşadığım hayat en azından bu zaman periyodu bana gösterdi. Sabretmeyi öğreniyorum arkadaşlar. Ben öyle bir dönemden geçiyorum şu anda. Her ne kadar YouTube'la ilgilensem, buna benzer bir şeyler yapmaya çalışsam da, kendi hayatıma odaklanmaya çalışsam da, gelecekle ilgili bir şey düşündüğümde hep diyorum sen sabrettiğin bir yolda ilerliyorsun şu anda. Ha, bu imtihan olarak algılanmasın. Sabrediyorum.
Hayatımın anlamı, amacı sabretmek. Şu an için. Bu zaman zaman değişiyor. üç yıl önceki Orhan başka bir şey üzerinden düşünüyordu. Şu an otuz bir yaşındaki Orhan farklı, otuz beşindeki Orhan belki sabır dışında bambaşka şeyleri deneyimleyecek, hayatını o şekilde ilerletecek. Ama işte bir şeyleri beklediğini düşünüyorsun ya, belki hiç olmayacak bir şeyi bekliyorsundur. Yurt dışı mesela, birçoğumuz bunu konuşuyoruz. Yayınlarda olsun, videolarda bahsediyorum. Herkes bir yurt dışı hayaliyle yaşıyor değil mi? Farklı bir ülkeye gidelim. Orada bir evimiz, arabamız, güzel bir işimiz, güzel bir eşimiz, partilere gidelim, ne bileyim yeni insanlarla tanışalım, doğayı keşfedelim. Birçok şey kafamızda var. Bunların olabilmesi için sabrediyoruz. Ama sabrın yanında hiçbir şey yapamadığımız için birçok noktada kimseyi de suçlamıyorum. Ben de öyle durumdayım çünkü. Bazı şeyler için bir, bir iki adım atamayacak hale getiriyorlar seni. Parasal sorunlar var, psikolojik sorunlar var. Onun dışında ülkenin gelmiş olduğu nokta var. Seni öyle bir kapana kısır, kıstırdılar ki hiçbir şekilde senin pasaportun bile geçerli değil mesela. Bunları kafanda canlandırdığın zaman diyorsun ki ya ben boşuna sabrediyorum. Boşuna sabretmiyoruz ama arkadaşlar. Boşuna sabretmiyoruz. Bir şey mi istiyorsun hayatında? İlerleyen yıllarında bir şeyin olacağını mı düşünüyorsun? O sabır bir şekilde sana geçmiş mi? İnsan olarak hani bir şekilde o muhakeme yeteneğini kullanabiliyor musun? Onun bir noktada gerçekleşebilme ihtimali de yükseliyor. Sen sabrediyorsan. O fikir bir şekilde senin zihnine başkaları tarafından empoze edilmişse bile sen sabrediyorsun. En başında anne baban gelip sana sabret oğlum diyor. Evet. Bakın anne babalara genelde ben çok sallıyorum ya, bu durumda onlara hak verebilirsiniz. Sabretmek konusunda. Ya sabret diyorsunuz da hiç destek oldukları yok. Evet. Destek olmalarını gerektirebilecek bir durum keşke olsa, hepsinin imkanı olsa, eminim büyük çoğunluğu bu konuda en azından destek olurlardı. Ya oğlumuz gitsin de mutlu olsun. Hani burada sabrede ede öldü. Ağzındaki dişler çürüdü, saçları döküldü, gözleri kör oldu bilmem ne. Buna benzer bir sürü şey zaten sayabilirsiniz. Kadın konusunda öyle mesela. Erkek konusunda belki kadınların gözünden de bakmak lazım değil mi? Herkes hayatının aşkını, sevgiyi, saf sevgiyi bulacağını düşünüyor. Yıllarını sabrederek geçiriyor. Belki kadının biri kırk elli yaşına gelmiştir. elli yaşında bir erkek hayatının aşkını, hani kendi hayatını geçirebileceği insanı o gün bulmuştur. otuz yılını da onunla geçirecektir. Bu adamın sabretmiş olması onu belli bir seviyeye taşımıştır o yıla kadar. Birçok insan şey der böyle söylediğinde de. Ya adamın gençliği gitmiş canım. elli yaşından sonra saf sevgiyi bulsan ne olur? Öyle bir şey var mı Orhan, saçmalama gibisinden şeyler de insanlar söyler, evet. Ama ben bir taraftan sabretmenin önemli olduğundan bahsediyorum. İnsan hayatında ne kadar bir Bir bina yaparsın ya arkadaşlar. Binanın temelinin sağlam olmasını istersin değil mi? Bir deprem olduğunda yıkılmasın veya herhangi bir sebepten çökmesin. Hani insanlar oturacak çünkü. Sabretmeyi biraz da temelini ona dayandırıyorum. Bir insanın herhangi bir düşüncesinde ilerleyen yıllarda sen bir şey inşa edeceksen onun temelinde sabır olmak zorunda. Sabır. Hayatın kendisi bir sabır testi zaten. Türkiye'ye bakın arkadaşlar. Sabır. Birçok şey oluyor. Ya sabır falan diyor birçok insan değil mi? Non-teist bile olsan her şeye sabrediyorsun. İnsanın zaten hani genel amacı bir şeylere ulaşmak için sabretmektir. Onu hak etmek için bir şeyler yapmaktır. Biz elimizden geldiği kadar mesela birçok konuda bir şeyler yapıyoruz. Niye bunları yapıyoruz peki? Sabrın sonu selamet olabilir değil mi? Tam tersi de olabilir arkadaşlar. Belki umduğunu bulamıyorsun. Yıllar boyu sabrediyorsun, iyi biriyle tanıştığını düşünüyorsun. Aradan iki üç ay geçiyor, o insanla ayrılıyorsun. Lan bunun için mi sabretmişiz? Biz de zannettik ki sabrımızın karşılığını böyle aldık. Veya ciddi bir para kazanıyorsun, sabrımın karşılığını aldım bak. O kadar yıl insanlar hep beni para üstünden ezdi. Benim bütün arkadaşlarım iş sahibi oldu. Ben para sahibi olduktan sonra işlerim tepe taklak gitti. Yine döndüğüm yere bir şekilde hani bunun şeyi yok arkadaşlar, alternatifi yok. Ya sabredip kazanacaksın ya da kaybedeceksin. İşin ucunu ben bilemem. Sadece bunun ne kadar önemli olduğundan, hayatımızın temelinde olması gerektiğinden bahsediyorum. Dini hikayelere, öğretilere bakıyorsunuz ya. Hani büyük adamlarla ilgili, atıyorum peygamberlerle ilgili, filozoflarla ilgili. Bunların hepsi hep sabreden insanlar arkadaşlar. Her iş bir sabır işidir. Sen bir film açıyorsun, iki saatlik bir film. Filmin sonuna kadar mesela sabırlı bir insan isen izliyorsun. Şu an insanlar zaten bir bok izleyemiyor, ayrı da Instagram, TikTok yüzünden. Kitap okumak bir sabır işidir. Film izlemek, müzik dinlemek, yemek yapmak. Senin hayatındaki her alan sabır işi zaten. Sabretmeden hiçbir şey yapamazsın. Uzun vadeli sabretmekten bahsediyorum bu videoda ama birçok insan bunun gerçekleşmeyeceğini düşündüğü için umudunu kesmiş. Belki ben de öyleyimdir, bilmiyorum. Gelecekle ilgili bir şey düşünmüyorum diyorum ya. Soruyorlar abi beş sene sonra nerede olacağını düşünüyorsun. Ulan yarın ne olacağı belli değil. Ben diyorum gelecek benim için şu andır, bugündür. Geleceğimi yaşıyorum zaten. Gelecek benim için iki yıl beş yıl sonrası değildir. Ama bir taraftan bu benim sabırsız bir insan olduğum anlamına da gelmiyor. Evet, birçok şey için sabrediyorum. Eğer hayattaysam üç beş yıl sonra şu anki gibi yalnız, ne bileyim, istemediğim bir yerde yaşamak, bunlar beni cezbetmiyor, evet. İsterim adam gibi bir yerde yaşayayım, hayatımda biri olsun. Bunlar için sabrediyoruz zaten. Bunlar için bir şeyler yapıyoruz.
Sen bir film açtığında pat diye filmin sonunu açarsan o filmin gidişatını nereden bileceksin? İki dakikasını açtın mesela, iki dakika izledin, film iki saat, bir saat ellinci dakikaya direkt tıkladın. Filmin ta sonuna kadar ne yaşandığını bilmiyorsun değil mi? Sabır işi de öyle işte arkadaşlar. Hani bir şekilde şu an ge- gelecekten bir sahne gösterseler, ulan Orhan ne kadar mutlu olmuş baksana. Ne bileyim, güzel bir evi var, sevdiği işler yapıyor, kitaplar yazmış, iyi de bir eşi var, anlaşıyorlar. Minik bir çocuğu da olmuş falan. Öyle bir şey gösterseler benim soracağım tek şey şu, şu soru olacak arkadaşlar. Bu zaman diliminde arada ben ne yaşadım? Sabrederek belki o noktaya geldim ama hangi sabır testlerinden geçtim, neler yaşadım? Bu benim için önemli. Beni o noktaya getiren nedir? Hani bizde şey mantığı var ya, emek verilmeden onun karşılığını almamalı bir insan. Emeğinin karşılığını aldığında kendini daha iyi hissedersin. E, sabır da öyle bir şey işte arkadaşlar. Sabır da bir emektir. Emek veriyorsun. Zamanını sabrederek harcaman bile bir emektir. Onun karşılığı için bir şeyler yapıyorsun. Gelecekte eğer o noktaya geliyorsan hak etmişsindir zaten. Hak etmeyen bir adam o noktaya gelir mi? Daha doğrusu belki benim için tam tersi de olabilir. Şu anki halimden bin beter olacağım. Daha kötü bir yerde yaşayacağım. Hayatımda hiç kimse de olmayacak. Ne oldu Orhan? Hani sen sabrediyordun? Hani bir şeyler yapıyordun? Ne yapalım arkadaşlar? Hani başka seçeneğin yok zaten. Umudunu komple kesip, benim bazen videolarda söylediğim gibi ben ülke için, dünya için onu söylüyorum. Kendim için değil, ben kendim için zaten uğraşacağım. İnsan hayatı bir uğraş çünkü. Uğraş, heves, bir şekilde keşif. Bunları sürekli sürdüreceksin hayatta olduğun sürece. Ama bu gözle baktığında işler daha da karmaşık bir hal alıyor arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar etrafınızdaki insanlar da sizin modunuzu düşürebilir. Her zaman için. Bazı insanlar hani senden bir halt olmaz falan diyenler oluyor ya, onları zaten hayatınızdan direkt def edin. Anne babanız bile eğer size böyle yaklaşıyorlarsa siz de onlara aynı şeyi söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bazen gelip baskı yaptıklarını söylüyorsunuz ya, ya ders çalışıyoruz da. Onun dışında da hiçbir şey yaptırtmıyorlar. yedi yirmi dört ders çalışın. Bakın sizin hayatınız önemli. Bir yıl sabredeceksin, dersini çalışacaksın, ondan sonra rahatlayacaksın. Bir yıl sonra sınavı kazanıp okula gittiğinde ne söylüyorlar sence? dört yıl üniversite mi? E dört yıl sabredeceksin, yapacak bir şey yok. Sonra ne oluyor peki? Sınava gireceksin yine K P S S bilmem ne. Yine sabredeceksin. Atanmayı bekleyeceksin, yine sabredeceksin. İşe gideceksin, belki bulunduğun ortamı beğenmeyeceksin, başka bir yere geçmek isteyeceksin, yine sabredeceksin. Hayatında iyi birini isteyeceksin, yine sabredeceksin. Hayat bir arkadaşlar öyle bir zaman dilimi ki, hani yetmiş seksen yıllık bir ömürden bahsediyorum. Hayatının her dönemi sabırla ilerliyor. Ama bunu nasıl kullandığın önemli.
Bunu nasıl kullanacağız? Bir sabır testi Türkiye'de yaşamak. Biz geçen gün örneğini verdim canlı yayınlarda. on sekiz yirmi yaşındaki gençler gelip hemen böyle pat diye her şeyin olmasını istiyorlar. Hayatımızda biri olsun bilmem ne. Ben de diyorum ki bizim maalesef ki kızdır erkektir insani ilişkiler o yaşlarda başlayamaz. Çünkü bizim o lüksümüz yok. Biz Orta Doğu'da bir ülkede yaşıyoruz. Bizim öncelikli amacımız, öncelikli sabretmemiz gereken şey hayatımızı bir şekilde düzene sokmak. Düzenden ziyade kendi ayaklarımızın üstünde duracağız. Hayatında birini araman, biriyle birlikte olman, onlar sonraki yılların bir şekilde sabır taşı olacak. Bizim önceki amacımız belli arkadaşlar. Maalesef kimse bize destek olmuyor. Avrupa'da yaşayanların öyle bir sorunu yok mesela. Bir şeylere sabretmek zorunda bizim kadar değiller. Değil mi? Hayatlarında birileri oluyor, evet. Sabretmelerine gerek yok. Dışarıda zaman geçirebilecek paraya da sahipler. Gittiği üniversitede de güzel zaman geçiriyorlar. Yıllar sonrası için kafalarında bir plan genelde olmuyor. O sabır testini bizim kadar çekmek zorunda kalmıyorlar. Maalesef bu bizim için çok ciddi bir acı tecrübe de olabilir arkadaşlar. Şimdi bu videoda hani sabretmeyi böyle çok özel bir şeymiş gibi göstermiyorum ben. Bunun ne kadar zor olduğundan, bir taraftan ne kadar gerekli olduğundan bahsediyorum. Sabır insanın hayatının temelidir. Ben geçmişte çok şey yapardım, dalga geçerdim bunlarla arkadaşlar. Hani sabreden derviş beklemekten gebermiş muhabbeti var ya, <laughs> ona çok gülüyordum. Çünkü bana sürekli bunu söylerlerdi. yirmi yaşındayım mesela. Oğlum hani canını sıkma, ileride senin de güzel bir hayatın olacak. Bu mantıkla herkes seni motive etmeye bir şekilde kedi gibi okşamaya çalışır. Bunun yalan olduğunu kendileri de biliyor. Niye biliyor musunuz? Bizim gibi insanların hayatının hangi yöne gideceğini kendileri bilmiyor ki. Sadece hani laf olsun torba dolsun muhabbetiyle kulaktan dolma bilgilerle gelip sana şunu bunu anlatmaya çalışıyorlar. Sen şunu biliyorsun ama sabretmenin yeterli olmadığını, sen bir şey yapmadığın sürece o sabrın da hiçbir anlamı olmadığını, yıllar geçiyor mesela. Hayatımızda ne değişiyor doğru düzgün arkadaşlar? Sabrediyoruz, hep bir, şey, bir şeyler için sabrediyoruz. Nereye varıyoruz ama? Herhangi bir şeyler yapıyorsak o zaman diliminde sabrın sonu selamet olabilir. Hiçbir şey yapamıyorsak arkadaşlar değil on yıl, yirmi otuz yıl bile geçse olduğumuz yerde böyle duracağız. Sadece yaşlanacağız. Hayat daha da kötü gelecek, hatta daha kötü bir yere gidecek. Elimizi çabuk tutmak zorundayız. Yıllarımız uçup gidiyor. Ben son zamanlarda sabır testine böyle girdim. Şu an hayatımın en çok sabrettiğim dönemine girdim. Çünkü bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bunun neticesinde birkaç yıl sonra şu anki halimden daha iyi olacağım ümidiyle o sabrı bir şekilde yaşamam lazım.
Sabırlı bir insan olmam lazım. Genelde ben çok sabırsız bir insanmışım gibi görünüyorum ama. Etrafta da orada burada da sabırsızsın. Sen çok sabırsız birisin. Sabırsız değildim. Sadece acı içinde kıvrandığım için, her insanın hayatında iyi bir şeyler oluyor kafasıyla baktığım için dünyaya, benim niye yok kafasıyla ben bunlara bir şekilde sinirleniyordum. Sabırla benim bir problemim yok. Hayatım boyunca hep sabrettim zaten. Çalıştığım dönemlerde de öyleydi. En nefret ettiğin işte bile çalışırken hep sabrediyorsun. Niye? Ya değişecek bir şeyler. Bir şeylerin değişmesi için belki bir birikim yapıyorsun. Belki daha farklı bir iş bulup oraya geçeceksin üç ay sonra. Onun için sabrediyorsun. Sabrediyoruz. Zaman geçiyor. İyi şeyler olacak. Bunları ben yaşadım zaten. Büyük çoğunluğunuz da yaşıyorsunuzdur. Ama aynı yerde kalmak istemiyorsak bir şey yapmak zorundayız. Arkadaşlar. Farklı bir yere mi gideceksiniz? İşinizi mi değiştireceksiniz? İstediğin bir okula mı gideceksin? Hayatında ne bileyim düzgün birinin olmasını mı istiyorsun? Bir şeyler yapacağız ama sabredeceğiz. Sabrederken arayış içinde olacağız. Arayış içinde olmazsak hiç kimse bize destek olmayacak, yardım etmeyecek, olduğumuz yerden kaldırmayacak. En yakınındaki anam babam bile sana bir noktaya kadar belki tahammül edebilir. Anne diyorsun değil mi? O bile yeri geliyor artık sabrımdan bıktım falan diyor senin suratına. Elin yabancı kızı erkeği bunu tabii ki yapar kolaylıkla. Kimse kimseyi çekmek zorunda değil mantığı var ya. Seven insan katlanır, seven insan sabreder. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Kimse kimseye sabretmek zorunda değil bir taraftan. Biz de değiliz, başkası da bizim için aynı gözle bakabilir. Sabretmek zorunda değilsin, evet. Ama bir taraftan bu testi geçmek zorundayız. Hayatımızın temelinde olmak zorunda. Çünkü bize böyle bir hayat verildi. Hiçbir şey kolay değil arkadaşlar. Hiçbir şeye kolay bir şekilde erişemiyoruz, erişemeyeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Bir şeyler yaptığımız süre zarfında sabredeceğiz, bekleyeceğiz. Biliyorum benim de hoşuma gitmiyor. Beklemek, sabretmek. İnsan ömrü yetmiş sene ya. Neyiniz, neyin sabrı bu? Bin yıllık ben Hazreti Nuh değilim. dokuz yüz elli sene yaşayacağım da bir şeyleri sabredeceğim. Olmaz. Ama bir taraftan bunu dayatıyorlar arkadaşlar. Hiçbir şey, hiç kolay ekmek yok lafı zaten buradan geliyor ya. Bir şeyler yapıp sabredeceksin, belli bir noktada şu anki halinden daha iyi olacaksın. E tabi evet eyvallah. Tamam, bunu kabul ediyoruz da. Türkiye sanki öyle bir ülke mi? Her insanın emeğinin karşılığını aldığı bir ülke mi? Sabreden insanların ne bileyim finalinin iyi bittiği bir ülke mi? Bunların olmadığını bildiğimiz için umudumuzu kırıyorlar zaten. Yayınlarda ben çıkıp da hiç umut yok boşuna mı diyorum? Yaşananlara bakın arkadaşlar.
Yaşananlara bakın, insanların yaptığı rezilliklere bakın. Hukuksuzluk bir taraftan, onun dışında birçok insanı susturmaya çalışıyorlar. Gel de sabret. Mesela bir yayıncıyı hapse atarlar. Gel de onun yerine sabret veya o sabredecek, çıkacağız buradan. En başında bu soruyu kimse sormuyor, onun orada ne işi var diye. Herkes olaya farklı bir pencereden bakıyor. Ya suçlayan oluyor, ya masum diyen oluyor, ya orada ne işi olan diyor. Belki o da farklı bir şey düşünüyor. Herkesin hayata sabretmeye baktığı pencere de başka. Maalesef bunu birçok insana öğretmediler. Yeni nesil de zaten bundan yakınıyor. Arkadaşlar bizden önceki nesiller de sabretmenin ne olduğunu bilmiyor. Bilmedikleri için sabrın ne olduğunu bilselerdi o zaman periyodunda, boşluğunda bir şeyler yaparlardı. Aa, ben hayatımda birkaç yıl bir şeyler yaptım, sabrettim, geldiğim noktada kazanç elde ettim. Hani bunu bir şekilde bizden sonraki nesillere de doğru bir şekilde, akılcı bir şekilde aktarmak zorundayız. Öyle pat diye olmuyor bir şeyler. Ama ne yaptılar peki? Gençler için her şeyi zorlaştırdılar. Gençler sınava çalışmak istemiyor. Neden? Sabrın sonu selamet olmadığı için. Sabrın sonunda bir emeğin karşılığını alamayacakları için. Adam bir ay bir işte çalışıyor asgari ücrete diyelim. O adam işini istekle yapmaz. Niye? Çünkü o verdiği emeğin, sabrın sonunda iyi bir şeyler almayacağını biliyor. Siz insanları bu hale getirdiniz. İnsanlar sabırsız değildi. Sadece sabrın karşılığını alamadıkları için bir şeyleri kolay yollardan elde etmeye çalışıyorlar. Toplum olarak bizi bunlar bu hale getirdi. Geçmiş nesildeki herkese ben kızıyorum arkadaşlar. Hani bütün suçu bizim üstümüze yıkmaya çalışıyorlar. Genç nesil, bunlar tembel, bunlar şımarık, bunlar her şeye kolay yoldan. Bunu siz yaptınız çünkü siz. Siz yaptınız kardeşim. Sabretmenin, emek karşılığında iş yapmanın ne demek olduğunu toplum olarak gençlere geçiremediniz. Ama bir taraftan annelik, babalık yaptığını düşünen tonlarca, yığınlarca insan var. Hiçbir bok bildikleri yok. Anlattıklarına bakıyorsun. Hepsi birbirinin tipi benzer ya arkadaşlar. Söyledikleri, söylemleri, herkes birbirlerinden bir şeyler duyuyor çünkü. Kimsenin kendi özgür iradesi, kendi hür fikri yok ki. Herkes başkasından duyduklarını çocuklarına söylüyor. Bak elin çocuğu üç sene sınava çalıştı, sabretti, şimdi geldiği noktaya bak. Sen de anca ne bileyim bağırıyorsun, çağırıyorsun, ediyorsun. Bu ne biçim hayat bilmem ne diye. Evet, o çocuğuna belki sen adam gibi bir yön verebilseydin, belki o çocuğun ana babası aklı başında bir ana babadır. Çocuğuna güzel bir yön verebilmiştir. O noktaya gelmiştir. Ama sen aynı şeyi yapmamışsındır. Çocuğa emeğin, zamanın ve sabretmenin ne kadar önemli olduğunu anlatmamışsındır. Bizim gibi insanlar zaten birçok şeyi kendimiz çözüyoruz ya. Ana babayla diyalog yok. Etrafında aklı başında yetişkin yok. Sen çözmeye çalışıyorsun.
Çözmeye çalıştıkça sabretmenin ne kadar büyük bir erdem olduğunu fark ediyorsun. Bunun neticesinde bir şeyler yapmamız gerek kafasına giriyorsun. Bakın ben şu an öyleyim arkadaşlar. Orhan bir şeyler yap. Bu zaman periyodunda bir şekilde önümüzdeki yıllar içinde kendini kas, bir şeyler yap. Sabrediyorsun ya bir şey için, bir şey olsun. Ağaç ev diyorum ya mesela. Bir şeyler yap. beş yıl sonra o noktaya gel. Hiçbir şey yapmazsan sabretmenin de bir anlamı yok. Sabrediyorum ben ağaç evde yaşayacağım. Bu odada hiçbir şey yapmadan öyle durayım bakayım, sabrediyorum. Ne değişecek? Hiçbir şey. Sabrı doğru bir şekilde kullanmak lazım arkadaşlar. Hayatımın o dönemindeyim ben. Orhan ne için sabrediyor? Veya biz bu videoya denk gelecek bütün arkadaşlar, takipçiler ne için sabrediyoruz? Eğer bunu çözebilirsek bir şekilde, hani bir loophole, bir çıkış, bir açık bulabilirsek kendi hayatımızda, ilerleyebileceğimiz bir yol bulabilirsek, sabrın sonu selamet olabilir. Ama bir şekilde bunun farkına varmalıyız arkadaşlar. Elinizden geldiği kadar oturun bunları bir kenarda düşürün. Hani önümdeki birkaç yılı nasıl geçirmeliyim? Benim videolarımı da izleyebilirsiniz veya herhangi bir yayıncının veya bir kitap okuyun veya akıllı bir insan varsa gidin onunla oturun sohbet edin. Zaman sınırlı arkadaşlar. Önümüzdeki birkaç yılı nasıl geçireceğinizi, ne için sabretmeniz gerektiğini erkenden bulursanız ilerleyen yıllarda kazançlı çıkma ihtimaliniz de yüksek oluyor. Ben elimden geldiği kadar bunu yapıyorum. Videolara da devam edeceğim. Umarım bu video da ufak da olsa sabır konusunda bir işe yarar. Videonun altına görüşlerinizi yazın. Siz de böyle düşünüyor musunuz? Benzer düşünceleriniz var mı? Beğenip kesit olarak da paylaşabilirsiniz. Zaten YouTube dışında herhangi bir platformda da zaman geçirmiyorum arkadaşlar. Instagram olsun, zaten kullandığım bir yol vardı. Orayı da bıraktım. Neden biliyor musunuz? Çünkü sabrediyorum. Öyle platformlar benim sabrımı baltalıyor. Çünkü hiçbir şey yapmadan birçok şeye sahip olan insanlar orada fotoğraflarını, videolarını paylaşıyorlar. Onların sabretmekle alakalı bir duygusu yok. Ona hiç gerek duymamışlar çünkü. Ama biz öyle değiliz. Dedim ben bu insanlara bakacağıma kendi başıma, kendi yolumda ilerleyeceğim. Psikolojik olarak kendimi yıpratmak istemiyorsam oradan uzak duracağım. Sabretmek ciddi iş bir taraftan arkadaşlar. Her iş sabırdır. Videoyu da burada sonlandırayım. Senin hayatının, hayatında yaptığın her şey bir sabır işidir. Ulan bazı insanlar duşa bile giriyor. Duşa giriyor, çıkması iki dakika sürmüyor. Ne oldu? Ah, sıkıldım. Duş alırken bile sabredemeyen insanlar var arkadaşlar. Bırakın film izlemeyi, en basit aktiviteleri. Bunu söyleyen insanlarla tanıştım ben. Böyle olmaz. Maalesef olmaz. Bir şeye zaman vereceğiz, emek vereceğiz, sabredeceğiz. Karşılığını da umarım iyi bir şekilde alacağız. Bunun için elimizden geleni yapalım. Bizim gibi insanlar da burada anlatmaya devam etsin. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Herkese sabırlar diliyorum. Bay bay.